Evet, Tevfik Talha.
Tut tut. Tiraki.
Tevfik Talha ne yapacak?
Efendim.
Bugün köpek sevecek.
Köy.
Köpeğimizin adı ne?
Garip.
Hadi konuş bakayım Garip'le biraz.
Garip.
Sen seviyor musun Garip'i?
Evet. Garip.
Kameraya baktır.
Garip. Kameraya bak. Kameraya. Kameraya bak.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
İkiniz de tatlı mısınız?
Hı.
En çok Garip mi tatlı sen mi?
İkimiz de tatlıyız. Şimdi
Koşturun bakayım bir koşturun. Hadi Garip. Garip ye. Garip. Sen Tevfik Talha'yı seviyor musun? He?
Garibi sevebiliyorum. Tamam. Ya.
Tevfik Talha'nın sapanı da geldi. Tevfik o ne? Şu.
Heh.
Şu ne? Yürüyen.
Tavuk.
Gördün mü? İşe yarıyor mu?
Ha, şurası bir şey olmuş.
Tevfik bu köpek senin attığın bir şeyi geri getiriyor mu? Korkma.
At. Garip yakala.
Tavuklar öyle. Pati verdi, pati verdi. Böyle eli ayağını verdi.
Bak bak. Dur.
Tevfik korkuyorsun bak. Korkma.
Üşüyor bu herhalde. Dur ısırma. Isırmak yok ama. Gel ısırmak yok. Isırmak yok. Gel ısırmak yok. Isırmak yok. Isırmak yok. Yok yok. Demiyorum.
Ne yapıyor?
Kaşıyor.
Bit mi var yoksa?
Hayır. Biti var. Köpeğin. O köpeğin biti var herhalde, biti.
Kaşı kaşı başını kaşıyor. Oo. Garip dostum.
Ne haber dostum? Ya video çekmiyorsun.
Çekiyorum işte. Takipçilere söylemek istediğin bir şey var mı Garip? Hı?
Ben Garip. Takipçilerime 1 2 Ahmet Efe'yi özlüyorum ben.
Beğen at de.
Beğeni at. Beğeni atın.
Abi kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun.
Konuşan kim ya?
Hadi beraber koşturun Tevfik. Koş.
Koş.
Koş garip.
Koş garip.
Garip koş. Koş garip.
Garip koş.
Garip garip bakıyor ya garip.
Tatlım benim. Balım benim.
Öp bakayım bir de.
Bakalım.
O sen öpsün mü?
Hayır. Gerek yok. Garip. Garip oğlum. Hadi koş. Koş. Koştur. Gel. Yumuşak tüyleri. Lan ne oldu?
Koş sen de arkasından.
Ne oldu? Ne oldu garip? Ne gördün? Motor geliyor. Dur dur. Dur. Devin abi. Motor geliyor. Motor geliyor. Hadi. Aa tavuk. Bizim tavuklar buradan ya. Alo. Ya bahçeye niye geliyor? Bu ne? Aa, et buldu. Et yiyor. Ne yapmış? Bir oraya bir buraya. Yeter ettim. Lan bu trak batmış. Ay yazım. Trak batmış bu Emin abi.
He?
Bu trak batmış.
Ne batmış?
Bu trak çabuk bir kapat kapat.
Hayır hayır. Bıtırağı çıkar. Hadi.
Çıkartamam ki. Korkuyor. Ay yazım benim.
Dur alalım bıtırağı gel.
Bir dakika.
Gel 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 gel. Dur. Dur.
Dur dur dur.
Bıtırağı alıyoruz şimdi. Evet, bıtırak operasyonu bitti. Bıtıraktan kurtardık.
Garip.
Hadi sen bir.
Seni bu trak mı soktu? Devin abi. Gel bu Emin abi gel. Gel. Ne koktu olsa? Bak orada, orada. Orada, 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 orada. Hı. Ne yapıyor?
Ne bulmuş lan o?
Ha?
Eter o, eter.
Çok İzin verelim ki. Yesin.
İğrenç.
Çiğ yiyor bir de.
Aa, buradan dere mi akıyor?
Ha? Dere var.
Derenin kenarında bak ağaçlar var, tavuklar var, horoz var.
Evet, onları da göster. Onları da göster hadi.
Şöyle yürü bakayım yoldan.
Oğlum. Bak. Şunları göster.
Şuraya göster şuraya.
Tevfik Talha doğada geziyor tavuklarla beraber. Gitme gitme, çamura bulanırsın, gitme.
Tamam, ben bulamam.
Lan oğlum bak çamur orası, bırak gitme. Buraya gel.
Doğayla ilgileniyorum.
Yesin bu kadar.
Ha?
Videomuz. Takipçilerine bir şey diyecek misin?
Abone olun. Kanalıma abone olun.
Başka?
Başka türlerde video istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Ha.
Bir de like atın.
Arkada like atsın bir de arkadaşların önersinler mi seni?
Beğensin.
Hayır, arkadaşların önersinler mi izleyenler?
İzlesin.
Herkese yaysınlar değil mi?
Yaysın.
Herkese yaysın, biz de para kazanalım değil mi?
Evet.
Oo, tam para gözsün ya Tevfik sen.
He.
Gözünde dolar işareti görüyorum. Bakayım bir. Evet, gözlerinde dolar işareti görüyorum.
Hadi. Burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Hı. O zaman kapatıyoruz.
Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Beni sevin.
Tamam.
Herkese görüşürüz. Doğayla ilgilendim.
Bana bol bol mesaj atın de.
Bana bol bol mesaj atın.
Mesajlarınıza cevap vereceğim canlı yayında de.
Canlı yayında mesajlarına cevap vereceğim.
Tamam.
Like atlayıp beğen atın.
Tamam. Görüşürüz bak.
Bir dahaki
He.
sefere evle ilgili soracağız. Denizle. Denizle, öyle, köyle.
Her türlü soruyu alacağım diyorsun.
Hamur, her tür soru doğayla, her tür soru piknikle, her tür soru olur çadırla, her tür soru olur. Beğenin, like atın.
Bay bay de.
Bay bay.